Merhabalar dostlar, arkadaşlar 53 hisseden oluşan yaklaşık 9 videodan oluşan bir seriye başlayacağız. Yalnız arkadaşlar bunlardan 5 tanesini sadece üyelere özel olarak paylaşacağım ayrı bir video olarak. Üyelere özel nasıl paylaşılır? Abone olduktan sonra şuradaki abone butonundan sonra arkadaşlar katıl butonuna destek olursanız, üye olursanız bu katıl butonuyla tabii ki arkadaşlar videoyu da izleme hakkına sahip olabilirsiniz. 5 tane arkadaşlar 53 tane hisseden zaten bu 53 taneyi belli bir parametreye göre seçtik. Bunun açıklamasını yapacağız. Bu 53 tane 5 tanesinde sadece çok beğendiklerimi üyeler özel kanalda yayınlayacağız. Şimdiden teşekkür ederim ve hemen videoya geçelim. Merhabalar dostlar, serimizin 3. videosuyla tekrar aranızdayız. Toplam 53 tane beğendiğim hisse var. Bunların 5 tanesi en beğendiğim hisseler. Teknik olarak biraz daha hoşuma giden hisseler. Bunları üyelere özel videomda yayınlayacağım zaten arkadaşlar. Nasıl üyelere üye olacağınızı da arkadaşlar videonun başında anlatmıştım. Şimdi gelelim 8'lik videomuza hemen. Rubnes Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ arkadaşlar burada pozitif uyumsuzluk var, onu söyleyeyim. Bir de dipten bir dönüş yaparsa eğer, bakın 21.19 bizim için aşağıda destek noktası. Buradan bir tepki hareketi gelirse tekrar yukarı yönlü bir hareket sağlanabilir. Onu söyleyelim. Burada tabii ki yatayda bakın arkadaşlar hacim artışı aslında hissenin biraz daha toplanma işaretini karşımıza çıkarıyor. Onu söyleyeyim. Tabii %100 doğru değil ama arkadaşlar genelde eğer dipte yatay gidiyorsa ve hacim artışı oluyorsa büyük ihtimalle hisse toplanıyordur imajı doğruluyor. Onu söylemekte fayda var. Şimdi bunun dışında tabii ki de pozitif uyumsuzluğumuz var mı? Evet arkadaşlar ciddi bir şekilde pozitif uyumsuzluğa yakın bir durumumuz söz konusu. Onu da söylemekte fayda var. Bakın şurada fiyatlama davranışı arkadaşlar hemen hemen yatay veya yatayın biraz üzeri olmasına rağmen burada çok ciddi bir kuvvetli arkadaşlar RSI çıkışı var. Onu söylemekte fayda var. Burada tabii ki hani her ne kadar tamamen pozitif uyumsuzlukla fiyatlama tam böyle %100 aşağı doğru olmasa bile arkadaşlar milimetrik bir şekilde en azından yataylık bile bizim için bir pozitif uyumsuzluk işareti olarak karşımıza çıkıyor. Hem hacim artışı hem de arkadaşlar pozitif uyumsuzluk bizim için önemli. Dediğimiz gibi aşağıda destek noktamız var. Destek noktamız buradan gördüğümüz kadar arkadaşlar hemen şu bölgede kaçmış fiyat arkadaşlar destek noktamız hemen şöyle baktığımız zaman 20 kaçtı arkadaşlar, hemen şöyle bakmaya çalışıyorum. Evet 28 miydi? Çok net göremedim arkadaşlar. Şuraya bir daha bakıyorum. 21.22'nin altına düşmediği sürece bizim için çok da ciddi bir sıkıntısı şu aşamada gözükmüyor. Ve gelelim ikinci hissemize Park Madencilik Elektriğe. Hemen Park Madenciliğe bakalım. Burada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hem ne var? Pozitif uyumsuzluk hem de Bollinger Band'da bir daralma var. Bakın şurada gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar şu bölge için konuşuyorum. Bollinger şöyle hemen evet. Bakın Bollinger Band'da bir daralma var. Onu söylemekte fayda var ama aşağıdan yukarı şöyle bir toplanma olursa arkadaşlar sert hareketler görme ihtimalimiz var aşağı veya yukarı yönlü. Bunu söylemekte fayda var dedikten sonra hemen RSI'ye bakalım. RSI'yle durumumuz nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar RSI'de da hemen şöyle fiyatı gizleyelim. Biraz şunları da bir arkadaşlar silmemiz lazım daha rahat görünmesi için.
Bakın RSI arkadaşlar net bir şekilde yukarı yönde gidiyor ve daralma da biraz söz konusu gibi ama bakın arkadaşlar şöyle net bir şekilde yukarı doğru gidiyor RSI'da. Bunun dışında hemen şöyle arkadaşlar RSI'de de bir daralmamız söz konusu. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Hatta RSI yukarı doğru kırmış. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Peki aynı dönemde fiyatlama davranışı nasıl karşımıza çıktı? Hemen şu RSI'yi gizleyelim. Bakın arkadaşlar burada da yine yataylık kapanış itibariyle bakarsak arkadaşlar yataylık söz konusu gibi gözüküyor. Bu da bizim için arkadaşlar biraz olumlu anlamına gelme ihtimali var diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar baba hisselerden Petkim'e. Petkim nedir ne değildir diye. Baba dememin sebebi de arkadaşlar borsanın ağır toplarından bir tanesi. Bakın hisseye arkadaşlar bir yataylık söz konusu gibi gözüküyor. Son zamanlarda Bollinger Band'da bir daralması var. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor Petkim'de de. Bunun dışında RSI'ye baktığım zaman RSI'de durum nedir? RSI'de arkadaşlar belirgin bir şekilde yukarı yönlü hareket etmiş. Bu da bizim için arkadaşlar bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Bu da tabii ki şurada bir hacim artışı olaydı aslında. Gerçi şurada bir hacim artışı olmuş ama son zamanlarda ne zaman itibaren 3. ayın sonlarına doğru arkadaşlar hacimde bir azalma var. Burada tabii ki hacim biraz daha artaydı arkadaşlar. Yukarı yönlü ilk defa diyorum. İlk olarak 18.60 kuruşu zorlama ihtimali vardı. Aşağıda destek noktamız 15.22. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diye belirtelim. Petkim'de arkadaşlar hem pozitif uyumsuzluk çok belirgin bir şekilde olmasa bile ama yine var. Altından Bollinger Bandı'nın daralması arkadaşlar Petkim için karşımıza çıkarılan bir durum. Ve gelelim Penta'ya bakalım. Penta nedir ne değildir diye. Hemen Penta'da arkadaşlar. Bakın Penta'da da gördüğümüz kadarıyla yine pozitif uyumsuzluk var gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şöyle kendinize görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şu bölgede kapanış itibariyle şöyle yapmaya çalışacağım. Biraz daha anlatmaya çalışacağım. Aslında çok da pozitif uyumsuzluktan ziyade arkadaşlar. Yani aslında yani şöyle bakın şurada arkadaşlar var ama yine kapanış itibariyle şu bölgede arkadaşlar pozitif uyumsuzluk olmasa bile yataylık söz konusu. Burada tabii ki daha ciddi güzel olan bir durumumuz söz konusu arkadaşlar. O da nedir? Bir defa Bollinger Bandı'nın daralması. Hemen şunu belirtelim. İkincisi de arkadaşlar şu bölgede hemen hemen yatay olabilecek bölgemize diyebileceğimiz bir durumda hacimde bir artış olması arkadaşlar. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor Penta içinde. Ve gelelim ODAŞ'ta. ODAŞ'ta durum nedir ne değildir diye. ODAŞ'ta arkadaşlar bakın burada da hemen şöyle fiyatta arkadaşlar hem şu bölgede yukarı yönlü RSI yukarı doğru giderken fiyatlama davranışında aşağı doğru net bir şekilde gitmiş gibi gözüküyor. Burada bir pozitif uyumsuzluk olduğu belli. Peki bunun dışında hemen başka neyimiz var? Bunun dışında arkadaşlar şöyle sakladığımız zaman RSI'da Bollinger Bandı'na bir daralması söz konusu. Bu da bizim için bir avantaja çevrilme ihtimali var arkadaşlar. Eğer ki yukarı doğru hacimli bir kırılımda arkadaşlar ilk zorlayacağı yerde 6 lira 07 kuruş olma ihtimalini karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar çok da hani kötü mü? Çok daha kötü değil. Dediğimiz gibi aşağı destek noktamız 4 lira 39 kuruşun altında kapatması bizim için biraz sıkıntı olma ihtimali karşımıza çıkarabilir. Burada da hem Bollinger Bandı daralması hem de RSI'da pozitif uyumsuzluk bizi biraz beğenmemize neden oluyor. Ve Netaş'a gelelim arkadaşlar. Netaş aslında tavanda olan bir hissemiz. Geçen haftadan beri güzel bir görüntüsü vardı. Şimdi arkadaşlar bakın Netaş'ta da hemen şöyle. Burada da arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk vardı. Zaten bir tepki hareketi bekliyorduk ve tepki hareketini gerçekleştirmiştir. Netaş'ı peki neden beğendik? Eğer tepki hareketi devam ederse arkadaşlar 63 liraya kadar gelme ihtimali var bu tepki hareketi, çünkü Bollinger Bandı yukarı doğru kırmış. Şimdi tabii ki bir geri çekilme anında tekrar alınabilir mi? Açıkçası hani ben elinde olan bir hisseydi, ben bunu sattım arkadaşlar. Şu bölgelerden 54 liralardan falan sattım. Böyle tavana doğru giderken ama çok da güvenemedim çünkü endekse. Peki baktığım zaman arkadaşlar tekrar gitme ihtimali var mı? Evet, tekrar gitme ihtimali var ama alabilirsem ben geri çekilme anında aşağıdaki 52.11 mavi 52.11 Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 22 günlük hareketli ortalama arkadaşlar 52 lira 11'den geri çekilirse kendi adıma alma ihtimalim var. Burada da hem pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakın şöyle fiyat RSI yukarı doğru giderken fiyatlamamızda hemen hemen aşağı doğru bir gidişat söz konusu arkadaşlar. Bu da bizim için tabii ki yani hisseyi önümüze almamıza sebep oldu tekrar. Netaş'tan sonra hemen baktığımız zaman MTR'ye bakalım. MTR'de durum nedir diye. MTR tıbbi malzemede arkadaşlar burada hemen şöyle bakın bir Bollinger Band tam istediğim gibi olma ihtimali olan bir hisse arkadaşlar. Benim en sevdiğim Bollinger Band daralması. Bakın aşağıda arkadaşlar şöyle şu harekettir arkadaşlar. Benim en sevdiğim Bollinger daralması şudur arkadaşlar. Yani şöyle balık ağzı gibi oluyor arkadaşlar. Otomatikman buradan bir tepki hareketi gelme olasılığı oluyor. Peki burada pozitif uyumsuzluk var mı? Evet, bakın hem hacim artışı var arkadaşlar. Şu RSI'yi gizleyelim. Hem şu bölgede hacim artışı var. Yataylık olan bölgede bu bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar fiyat aşağı doğru giderken bakın şu bölgede RSI'mize baktığımız zaman RSI ne yapıyor? RSI de arkadaşlar hemen hemen şu bölgede arkadaşlar. Şöyle hemen şunu da aşağı doğru alalım. Şu bölge için konuşalım. Bir pozitif uyumsuzluk arkadaşlar. RSI yukarı gidiyor. Fiyat aşağı doğru gidiyor. Bu da bizim için pozitif uyumsuzluk. Yani hem hacmi hem arkadaşlar ne diyelim size hem hacmi hem de pozitif uyumsuzluk hem de Bollinger Bandı dağılması bizi bu hissede arkadaşlar cezbediyor gözüküyor. Tabi aşağıda desteğimiz nedir? Aşağıda desteğimiz 31 lira 32 kuruşun altında kapatması bizim için biraz sıkıntı olma ihtimali var. O destek noktasında mutlaka göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Meditara tıbbi malzemelerde. Peki Meditara'dan sonra videomuzun son hissesi maviye bakalım. Mavide durum nedir ne değildir diye. Hemen şöyle maviyi de alalım. Arkadaşlar mavide de bakın burada da belirgin bir şekilde pozitif uyumsuzluk var gözüküyor. Yani çok da şöyle Bakın fiyatlama aşağı doğru giderken arkadaşlar RSI'yi gizleyelim hemen daha rahat görürsünüz. Bakın fiyatlama aşağı doğru giderken arkadaşlar şunu evet. RSI'ye baktığımız zaman bu arada Bollinger Band daralması var, onu söyleyeyim. Yani çok hoşuma giden bir daralma ama çok hoşuma giden bir daralma değil. Ama Bollinger Band daralması var. Bunun dışında RSI arkadaşlar aşağı doğru giderken, daha doğrusu fiyat aşağı doğru giderken RSI'da aynı dönemde yukarı doğru bir hareketlenme söz konusu. Bu da bizim dikkatimizi çeken bir pozitif uyumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunun dışında başka neyimiz var? Tabii ki arkadaşlar bakın şu yataylık demeyelim de en azından hızını azaltan bir durumda. Hemen şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar düşüşte hız azalınca, şu bölgede düşüşte hız azalınca ne oldu? Hızlı arkadaşlar bu şekilde hızlı gelirken bir anda şöyle biraz daha yatayımsız durum söz konusu oldu. Otomatikman bakın aynı bölgede hemen ne gözüküyor arkadaşlar? Hacim artmış gözüküyor yatayla olan bir yerde. Burada da sanki yani hisse toplanıyor mu acaba diye sormamıza neden olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de hem hacim hem de arkadaşlar RSI bizim dikkatimi çekiyor ama Bollinger'de daralma olsa da çok da benim hoşuma giden bir durum değil, onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.